yirmi yedi Leroy Sané, altmış sekiz birisi, bir bir bitti. Hiç kimse bozulmazdı. Son dakika golü biraz bir nebze moral yükseltmiştir. Son dakika golü bir nebze moral bozmuştur. Onun dışında zaten e, bence maçın hakkı da buydu. Yani Galatasaray e, iyi oynamadı ikinci yarıda. İlk Galatasaray'da Sara çok çok iyi top oynadı. Sane çok iyi top oynadı. Lemina çok iyi top oynadı. Fenerbahçe'de yani kimi e, öne çıkartabilirim? Asensio işte bir her zamanki gibi ne yaptığını bilen isimdi. Bir de Jhon Duran da bir gol attı işte o. Yani başka da bir şey olmadı. Hani Jhon Duran da gol attığı için yani, yoksa Jhon Duran da çok bir şey yapmadı ama tabii gol atması önemli. İki takım adına da çıkartılması gereken net mesajlar var. İkisinin de mutlu olmayacağını düşünüyorum ama maçın başında bir bir deseydi Konca gelmezdi maça. Gelmeyelim biz hiç gitmeyelim derdi. Köprüyü geçmeyelim derdi. Bence Tedesco da kabul edecekmiş, onu gördüm. Hakemi de çok mutlu etmiştir ama golün son dakikada gelmesi şeyi değiştirir. Biraz dengeyi değiştirir. Çok fazla morali bozulurdu Fenerbahçe'nin. Evinde bir kere daha yenilirse e, onu kurtardı işte o. Galatasaray açısından da kaybedilmiş hiçbir şey yok. Gene lider geldi. Lider dönüyor. İyi de oynadı. Son dakikada kısmetsiz bir gol yedi. Gol